Bu işbirliğiniz için sizleri tebrik ediyorum. Her zaman için e, biz belediye olarak milli eğitimin yanında yer aldık, yer alacağız.
İnşallah.
İnşallah bu güzel beraberliği de e, ileri üst seviyelere taşıma kaydıyla e, Bitmek olarak güzel işler başaracağımıza inanıyorum.
İnşallah. İnşallah.
Tekrar ben şahsım ve teşkilatım adına sizlere teşekkür ediyorum.
Size teşekkür ederim. Ee, bu manada belediyemizin yaptığı çalışmalar e, takdire şayandır. Eğitimin her türlü sorununa e, sağ olsun başkanım ivedilikle hızlı bir şekilde ekipleriyle beraber müdahale ediliyor. Destek veriyorlar. E, ben e, herkesin huzurunda, basın huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Bayanların meslek edinmeyle ilgili çalışmaları bizim asli vazifelerimizdendir. Belediyemizin bu konuda desteğiyle beraber inanıyorum ki bu işbirliği, bu protokolüyle daha iyi projeler taşıyacağız. Bütün belediye çalışanlarına teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet.